Tasarruf sistemi hayata geçiriliyor. Peki bu sistem nasıl ilerliyor? Getiri oranı ne? Farkları neler? İzleyelim.
Bu süreçte bir faiz getirisi elde edebilecekler. En az %3 olmak suretiyle bir faiz getirisi olacak. Hem altını altın olarak duracak sistemde hem de bir faiz getirisi elde etmiş olacak.
Altın güvenli liman diyenler yastık altında birikim yapıyor, o altınları piyasaya kazandırılması için de yeni sistemler geliştiriliyor.
Vatandaşlar artık bankalara gitmesine gerek kalmadan normal internet üzerinden yine merkez bankalarının gözetiminde vatandaşın hurda altınlarını bankadaki altın hesaplarına geçebilecekler. Ve bu şekilde fiziki altınlarını hem korumuş olacaklar hem de yıllık getiri elde etmiş olacaklar. Bu sisteme şimdi kur korumalı mevduat sistemi dahil oldu. Yani vatandaş sadece hurda altınlarını bırakıp fiziki kendi hesaplarını geçmemekle birlikte burada artık bir getiri sağlamak için de kur korumalı mevduat sistemine bağlayabilecekler. Yani altını fiziki altın olarak geri alabilecekler.
Kuyumcu altın değerlendirme sistemiyle kuyumcular tarafından altınlar bankaya yatırılıyordu. Şimdi ise o altınların değerlendirilmesi için fiziki altın tasarruf sistemi oluşturuldu.
Reşat altınlar 21 ayar oldukları için şu ana kadar sisteme dahil edilemiyorlardı. Ancak 104 yılın ardından tekrar reşat altınlar üretilmeye başlandı ve son alınan kararla birlikte artık sisteme dahil edilebilecekler.
Altın hesabı bankada olan vatandaş bu zamana kadar kur korumalı mevduat sistemine geçmek için bankaya gidiyordu. Yani ben bu sisteme girmek istiyorum diye. Artık yine rafinelerin anlaşmalı olduğu kuyumculara giderek bu altınlarını faiz getirisinden faydalanmak için yine kuyumculardan, o rafinelerin anlaşmalı olduğu kuyumculardan bu sisteme dahil olabilecekler.
Sisteme göre altının fiyatı düştüğü anda kaybetme korkusu artık yok. Çünkü ilk gün yatırılan kur üzerinden iade yapılıyor. Altın fiyatı arttığındaysa kar ediliyor.